Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle toplama ve çıkarma işlemlerinde tahmin alıştırmaları yapacağız. Haydi başlayalım. Birinci sorumuzda bizlerden sonuçlarını, aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını en yakın onluğa yuvarlayarak bulmamız isteniyor. Ne yapacağız? Sayılarımızı onluğa yuvarlayarak toplama ya da çıkarma yapacağız. Hemen başlayalım. dört yüz on sekiz sayısı en yakın onluğa yuvarlandığında dört yüz yirmidir. üç yüz altmış üçte en yakın onluğa yuvarlandığında üç yüz altmıştır. Arada ne var? Toplama var. Topladığımızda yedi yüz seksen çıkacaktır cevap. Bir sonraki sorumuz dokuz yüz kırk iki en yakın onluğa yuvarlandığında dokuz yüz kırk, yedi yüz yirmi zaten onluk dikkat ettiyseniz yuvarlak, o yüzden direkt kendisidir yedi yüz yirmi. Arada toplama var. bin altı yüz altmış cevabı çıkacak. altı yüz kırk ikiyi yuvarladığımızda onluğa altı yüz kırk olur. dokuz yüz yirmi dokuz dokuz yüz otuz olur. Onluk yuvarlıyoruz, dikkat. Arada ne var? Toplama var. Topladığımızda bin beş yüz yetmiş olacak. iki bin altı yüz yirmi üç onluğa yuvarladığımızda iki bin altı yüz yirmi olur. beş yüz on altı yuvarladığımızda beş yüz yirmi olur. Arada toplama var. Topladığımızda üç bin yüz kırk cevabı çıkacaktır. Biraz aşağıya kayalım şöyle. Evet. beş yüz dördü en yakın onluğa yuvarladığımızda beş yüz, iki yüz kırk altıyı yuvarladığımızda iki yüz elli olacaktır. Arada dikkat, çıkarma var, sakın toplamayın. beş yüzden iki yüz elli çıkarttığımızda iki yüz elli cevabı çıkacaktır. üç bin sekiz yüz altmış bir. En yakın onluğa yuvarladığımızda üç bin sekiz yüz altmış, iki bin kırk beşi en yakın onluğa kırk beş, kırk ile elli arasında ama tam orta, orta olduğu için üste yuvarlanacak. iki bin elli olacak arkadaşlar. kırk beş elliye yuvarlanacak. Arada ne var? Çıkarma var, dikkat. Çıkarttığımızda bin sekiz yüz on olacak. Bir sonraki sorumuz on beş bin dokuz yüz yirmi üç. Onluğa yuvarladığımızda onluğuna bakın yirmi üç, yirmi ile otuz arasında on beş bin dokuz yüz yirmi olacak. on iki bin beş yüz otuz yedi onluğa yuvarladığımızda on iki bin beş yüz kırk olacak arkadaşlar.
Arada ne var? Dikkat, çıkarma var. Eğer çok küsuratlı sayılarda, böyle çok büyük sayılarda e, tereddüt ediyorsanız muhakkak alt alta çıkarma yapın arkadaşlar. Bir kenara yazın, çıkarın. Ama yok hocam ben aklımdan çıkarabiliyorum diyorsanız siz bilirsiniz. Peki cevap ne olacak? Cevap e, üç bin üç yüz seksen. Doğru mu yaptık bakalım. Evet. üç bin üç yüz seksen olacak. Bir sonrakine bakalım. üç bin altı yüz yirmi dört yuvarlandığında üç bin altı yüz yirmi olacak. En yakın onluğa yuvarlandığında. dokuz yüz doksan altı ise doksan altı bakın bir üste çıkacak, bin olacak. Dikkat. O yüzden arada çıkarma var. üç bin altı yüz yirmiden bin çıkarttığımızda iki bin altı yüz yirmi diyebiliriz. Evet. İşte gördüğünüz gibi hepsini en yakın onluğa yuvarlayarak sonuca ulaştım. Peki. İkinci sorumuzda ne isteniyor? En yakın yüzlüğe yuvarlayarak. İşimiz burada biraz daha kolay. Ne kadar çok büyük basamağa yuvarlanırsa işlem yapmak o kadar kolay. sekiz, şimdi yüz yüz düşüneceğiz. sekiz yüz altmış üçü yüzlüğe yuvarladığımızda dokuz yüz olur. yedi yüz kırk dokuzu yuvarladığımızda yedi yüz olur. Topladığımızda bin altı yüz cevabına ulaşırız. yedi yüz yirmi biri yuvarladığımızda yüzlüğe yedi yüz olur. dokuz yüz yirmi ikide dokuz yüz olur. Topladığımızda o da aynısı çıktı. İki soru birbirine çok benzedi. bin altı yüz seksen dört. bin altı yüz ile bin yedi yüz arasındadır. Yüzde yuvarlıyoruz ya. bin yedi yüze yuvarlanacak. üç bin dört yüz yetmiş yedi üç bin beş yüze yuvarlanacak. Arada toplama var. Topladığımızda beş bin iki yüz cevabına ulaşırız. kırk iki bin yedi yüz on dört yüzlüğe yuvarlıyoruz, unutmuyoruz. kırk iki bin yedi yüz olur. Tekrar hatırlatma yapayım arkadaşlar. Eğer yuvarlamada hala sıkıntı yaşıyorsanız lütfen, kafanıza takılıyorsa lütfen yuvarlama videosunu tekrar izleyin. otuz beş bin seksen dokuzu en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda otuz beş bin yüz olacak arkadaşlar. Arada ne var? Toplama var. Topladığımızda şöyle eşittir yetmiş yedi bin sekiz yüz cevabına ulaşırız.
Hemen üstte devam edelim. İkinci sorunun devamı arkadaşlar. Burada da çıkarma olanları var. Dikkat ederseniz. elli bir bin üç yüz yetmiş biri en yakın yüzde yuvarladığımızda elli bir bin dört yüz olacak. yirmi altı bin iki yüz kırk yediyi yuvarladığımızda yirmi altı bin iki yüz olacak arkadaşlar. Arada ne var? Dikkat edin lütfen. Çıkarma var. Cevap ne olur? İster akıldan yapın, ister yazarak yapın. yirmi beş bin iki yüz olacak. Evet. üç yüz altmış ikiden yüz yirmi dördü yuvarlayarak çıkartacağız. Normal çıkarma değil arkadaşlar. üç yüz altmış ikiyi en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda dört yüz olur. yüz yirmi dördü en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda yüz olur. dört yüzden yüz çıkarttığımızda cevap üç yüz. dokuz yüz doksan dokuzu en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda bin olur. dört yüz altmış üç yüzlüğe yuvarlanınca beş yüz olur. binden beş yüz çıkarttığımızda cevap beş yüz. iki bin yedi yüz yirmi dokuz en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda iki bin yedi yüz. yedi yüz seksen sekiz en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda sekiz yüz olur. Arada çıkarma var. Cevap bin dokuz yüz olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim binliğe yuvarlamaya. Şimdi biner biner düşüneceğiz. Dikkat lütfen. iki bin dört yüz kırk iki en yakın binliğe yuvarladığınızda iki bin. Hani üç bin niye değil, iki bin beş yüzü yakalayamadığımız için, ortayı bulup geçemediğimiz için. üç bin altı yüz yetmiş dört dört bine yuvarlanır. Arada toplama olduğu için iki bin artı dört bin eder size altı bin. dört bin üç yüz doksan bir binliğe yuvarladığımızda dört bin, beş bin iki yüz iki binliğe yuvarlayınca beş bin, topladığımızda dokuz bin cevabını buluruz. beş bin altı yüz altmış altı en yakın binliğe altı bin olur. bin dört yüz yirmi bir de bin olur arkadaşlar. En yakın binliğe toplamı da yedi bin olacak. sekiz bin doksan üç en yakın binlikte sekiz bin, yedi bin iki yüz on dört en yakın binlikte yedi bin. Topladığımızda arkadaşlar on beş bin sonucuna ulaşırız. Şöyle biraz kaydıralım. Evet.
on bin üç yüz kırk iki en yakın binlikte on bin demektir. bin altı yüz yedi iki bin demektir. on binden iki bin çıkarttığımızda sekiz bin olacak. yirmi iki bin yedi yüz on üç yirmi üç bin demektir. on sekiz bin dokuz yüz altmış on dokuz bin demektir. Binliğe yuvarlıyoruz. Arada çıkarma var. Cevap dört bin olacak. Bakın bundan sonrası hep çıkarma. Dikkat edin. altmış üç bin yüz dört altmış üç bindir. yirmi dört bin üç yirmi dört bindir. Arada gene dikkat edin çıkarma var. altmış üç binden yirmi dört bini çıkarttığımızda o da otuz dokuz bin demektir arkadaşlar. Peki şimdi dokuzlu sayılara dikkat edin bakın. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz en yakın binliğe yuvarladığımızda doksan dokuz bin ile yüz bin arasında tabii ki yüz bin olacak arkadaşlar. yirmi iki bin iki yüz yirmi iki de yirmi iki bine daha yakın. yirmi iki bin ile yirmi üç bin arasında ama yirmi iki bine daha yakın. Arada çıkarma var. yüz binden yirmi iki bini çıkarttığımızda yetmiş sekiz bin cevabına ulaşırız. seksen dört bin beş yüz beş. Bakın beş yüzlere dikkat edin. seksen dört bin beş yüz, seksen dört bin ile seksen beş bin arasında. Tam orada ortada seksen dört bin beş yüz var. Bizimkisi beş yüzü geçtiği için seksen beş bine yuvarlanacak. Peki on bin dört yüz doksan dokuz, on bin ile on bir bin arasında ama tam ortada on bin beş yüz var. Kıl payı aşağıda kalmış. O yüzden on bir bine çıkamıyor. on binde kalacak. seksen beş binden on bin çıkarttığımızda yetmiş beş bin sonucuna ulaşırız. Evet, şöyle bir ekran, tam ekran yapalım. Çözümlerinizle arkadaşlar karşılaştırırsınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.